Ülkü yukarıda verilen kare, dikdörtgen, düzgün altıgen ve dairenin içerisine şekildeki gibi üçgenler çizmiştir. Buna göre çizilen üçgenlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Karenin içerisine çizilmiş üçgen bir eşkenar üçgen olabilir. Arkadaşlar eşkenar üçgen olması için bu kenarla bunun aynı olması gerekir. Halbuki buraya bir diklik olduğunu düşünürsek bakın burası hipotenüstür. Yani bu hipotenüsün kenarla aynı olma ihtimali yoktur. Dolayısıyla hani bir ikizkenar olabilir ama eşkenar olamaz. Bu olmadı. Bu yanlış bir ifadedir. Dikdörtgen içerisine çizilmiş üçgen bir ikizkenar üçgen olabilir. Evet arkadaşlar, ikizkenar üçgendir zaten. Çünkü burası x, burası x. Evet, buranın eşit olması ihtimali vardır. Bu doğru bir ifadedir. Düzgün altıgen içerisine çizilmiş üçgen bir ikizkenar üçgen olabilir. Arkadaşlar bakın bu kenar, burada bir köşegen var. Burada ayrı bir köşegen var. Yani mümkün değil arkadaşlar. Çizime bakarsanız mümkün değil. Çemberin içerisine çizilmiş üçgen bir eşkenar üçgen olabilir. Arkadaşlar burada bir çap var. Çap hepsinden büyüktür. Eşkenar olma ihtimali yoktur. Bu da olmadı. Cevabımız ne oldu o zaman? Bedirne.